Merhabalar, İlmek Aşkı YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Zebra Lif serisinden güzel bir lif çalışması yapacağım arkadaşlar. Özellikle kare, kutu tekniğiyle çalışılmış ve kullanışlı lif modellerini seviyorsanız bu modelimizi mutlaka değerlendirmelisiniz diye düşünüyorum. Hemen gerekli malzemelerimize geçmek istiyorum. Ben renk kombinini e, mor ve beyaz olarak e, seçtim. İplerimin markası Polosu My Crystal Lif ipi, her ikisi de. Sizler istediğiniz şekilde renk kombini yapabilirsiniz. Tığım Tulip marka iki numaraya denk geliyor. Şöyle gösterelim. iki milim iki numara. Sizler elinize yatkın tığ kullanabilirsiniz ve makasımız var. Videolarımızın, tasarımlarımın devamı için bolca yorum ve beğeni bekliyorum. Aynı zamanda sizler de videolarımı sosyal medya hesaplarınız üzerinden paylaşırsanız bana destek olmuş olursunuz. Malzemeleriniz hazır ise hemen örgü anlatımına geçelim. Hepimize kolay gelsin. Örgüme üç zincir çekerek başlıyorum. İlmeğimi uzattım. Son zincir değil, bir öncekine fıstık uygulaması. Sabitleyip kapattım. Bir zincirimi çektim. İlmeğimi uzattım. Tekrar bir fıstık daha örüyorum. Sabitleyip kapattım. Bir zincir, ilmeğimi uzattım. Son fıstık üzerine bir açık fıstık, ilmeğimi doladım. Başlangıç zincirine tekrar batıyorum, açık fıstık. İkisini birden sabitleyip kapattım. Bir zincirimi çektim. Bakın bir tane kare oluşturduk. Burada ipimi kesiyorum. İpimi kestiğim yerden tığımı geçirdim. Diğer rengime geçiş yaparak öncesinde ipimi sabitliyorum. İlmeğimi uzattım. Buraya bir tane fıstık örüyorum. Sabitleyip kapattım. Bir zincirimi çektim. İlmeğimi uzattım. Tepesine bir ilmek doladım. Karşıya bir. İkisini birden sabitleyip kapattım. Bir zincirimi çektim. İlmeğimi uzattım. Son fıstık üzerine bir tane fıstık örüp sabitleyip kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. İlmeğimi uzattım. Tepesine bir ilmek doladım. Karşıya bir.
İkisini birden sabitleyip kapattım. Bir zincirimi çektim, ilmek uzattım, tepesine bir ilmek doladım, karşıya bir. İkisini birden sabitleyip kapattım. Bir zincirimi çektim, ilmeğimi uzattım, son fıstık üzerine bir tane fıstık örüp sabitleyip kapatıyorum. Bir zincirimi çektim. İlmeğimi uzattım, tepesine bir ilmek doladım, karşıya bir. İkisini birden sabitleyip kapattım. Bir zincirimi çektim, ilmek uzattım, tepesine bir ilmek doladım, karşıya bir. İkisini birden sabitleyip kapattım. Bir zincirimi çektim, şöyle bir gösterelim. İlmeğimi uzattım, son fıstık üzerine bir tane fıstık örüyorum. Köşelerde sabit fıstık yapıyoruz. Bir zincir, ilmeğimi uzattım, tepesine bir ilmeğimi doladım, karşıya bir. İkisini birden sabitleyip kapattım. Bir zincirimi çektim, ilmek uzattım, tepesine bir ilmek doladım, karşıya bir. İkisini birden sabitleyip kapattım. Bir zincirimi çektim, ilmek uzattım, tepesine bir ilmek doladım, karşıya bir. İkisini birden sabitleyip kapattım. Bir zincirimi çektim, burada ipimi kesiyorum. Bakın şöyle bir gösterelim. Diğer rengime geçiş yaptım. Bakın ipi kestiğim yerden sabitliyorum. İlmeğimi uzattım. Hemen buraya bir tane fıstık örüyorum. Sabitleyip kapattım. Bir zincir, ilmeğimi uzattım, tepesine bir ilmek doladım, karşıya bir. İkisini birden sabitleyip kapattım. Bir zincir, tepesine bir, karşıya bir. İkisini birden sabitleyip kapattım. Bir zincir, tekrar tepesine bir, Karşıya bir. İlk kenara geldik. İkisini birden sabitleyip kapattım. Bir zincirimi çektim. Bakın burada kenara geldiğimizde hemen son fıstık üzerine bir tane sabit fıstık yaptım. Kapattım. Bir zincirimi çektim. İlmeğimi uzattım. Tepesine bir ilmek doladım. Karşıya bir. İkisini birden sabitleyip kapattım. Bir zincirimi çektim. Bundan sonra arkadaşlar beyaz kısmın kenarını çevreliyoruz. Bir önceki sırada yaptığımız işlemin aynısı. Köşelerde sabit fıstık, diğer e, kenarlarda ikişerli fıstık kapatarak bu sıramızı da tamamlayalım. Evet, bu sıramı da tamamladım. Şimdi burada ipi kesip diğer e, rengime geçiş yapıp aynı işlemi bir sırada beyaz ile tamamlayalım. Hemen şöyle göstermek istiyorum. İlk parçamı tamamladım. İkinci parçamda son sırada sadece bir kenar üzerine ördüm. Toplamda şöyle hemen sayalım. bir, iki, üç, dört, beş fıstık ördüm. Şimdi bağlantı yapacağım arkadaşlar. İlmeğimi uzattım. Hemen son fıstık üzerine bir tane fıstık örüyorum. Sabitleyip kapattım. İlmeğimi uzattım. İlk parçamı alıyorum herhangi bir kenardan. Tığımı geçirdim. İlmeğimi aldım, kaydırdım. Bir zincir çektim. İlmek uzattım. Tepesine bir ilmek doladım. Karşıya bir. İkisini birden sabitleyip kapattım. İlmeğimi uzattım. Bir fıstık sonrasından tığımı geçirdim. İlmeğimi aldım, kaydırdım. Bir zincirimi çektim. İlmek uzattım. Tepesine bir ilmeğimi doladım. Karşıya bir. İkisini birden sabitleyip kapattım. İlmeğimi uzattım. Bir fıstık sonrasından tığımı geçirip ilmeğimi kaydırdım ve bir zincirimi çektim. Yine tepesine ve karşıya şeklinde birleşim yapacağız. Bakın şu şekilde göstereyim. Sıramızın sonuna kadar. Evet, burada ikinci parçada sıramın sonuna kadar geldim. Yine iki tane fıstık kapattım. Şu şekilde bir fıstık sonrasından tığımı geçirdim. Kaydırdım ve bir zincirimi çektim. İlmeğimi uzattım. Burada bir tane fıstık örüp sabitleyip kapattım. İlmeğimi uzattım. Bir fıstık sonrasından tığımı geçirdim ve ilmeğimi kaydırdım. Bir zincirimi çektim. İlmek uzattım. Tepesine bir ilmek doladım. Karşıya bir.
İkisini birden sabitleyip kapattım. Bir zincirimi çektim. Bundan sonra yine diğer köşeye kadar ikişerli fıstık kapatarak ilerleyelim. Bakın tutmak istiyorum. Bakın burada birleşimden sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı tane fıstık kapattım. Fıstık boyutunda zincir veya kapalı örümcek kullanabilirsiniz. Hemen üç tane zincirimi çektim. Bir fıstık sonrasında başını dolamadan battım. İlmeğimi uzattım. Aynı noktaya bir tane fıstık örüyorum. Sabitleyip kapattım. Bir zincir, ilmek uzattım. Tepesine bir, ilmeğimi doladım. Karşıya bir. İkisini birden sabitleyip kapattım. Bir zincirimi çektim. Yine bakın mor rengin bitimine kadar ikişerli fıstık kapatarak ilerleyeceğiz. Evet, şöyle göstermek istiyorum. Bakın burada ipimi kesiyorum. Şuradan itibaren toplamda beş tane fıstık ördük arkadaşlar. Bu ikinci parçamız. İlk parçamızda tamamıyla her tarafı ördük. İkinci parçada yaptığımız işlemi ilk parçanın kalan diğer üç kenarı içinde uyguluyoruz. İsterseniz ördüğünüz kısma bakın, isterseniz videoyu başa alabilirsiniz. Ben de bu kısmı da tamamlayayım, sonrasında devam edelim. Tüm parçalarımı birleştirdim. Şimdi tekrar mor rengime geçiş yaparak iki parça arasını dolduracağım. Bakın şöyle göstermek istiyorum. Buradan bir fıstık sonrasından tığımı geçirdim. İpimi sabitledim. İlmeğimi uzattım. Hemen bir tane fıstık örüyorum. Sabitleyip kapattım. Bir zincirimi çektim. İlmeğimi uzattım. Tepesine bir ilmek doladım. Karşıya bir. İkisini birden sabitleyip kapattım. Bir zincir, ilmek uzattım. Tepesine bir ilmek doladım. Karşıya bir. İkisini birden sabitleyip kapattım. Bu şekilde birleşim yerine kadar devam edelim. Evet, toplamda üç tane fıstık ördüm. Burada da beyaz fıstıktan iki tane kaldı. Devam ediyorum. İlmeğimi uzattım. Tepesine bir ilmek doladım. Karşıya bir ilmek doladım. Bir sonraki parçaya geçiş yaparak sonraki ilk fıstık tepesine batıyorum. Yani burada iki tane fıstık atlamış oluyorum. Tığımda üç tane açık fıstık var. Üçünü birden sabitleyip kapattım. Bir zincirimi çektim. İlmeğimi uzattım. Tepesine bir ilmeğimi doladım. Karşıya bir.
İkisini birden sabitleyip kapattım. Bir zincirimi çektim. Yine ikişerli fıstık kapatarak bakın burada da bir tane fıstık kalana kadar devam edeceğim. Mor rengim ile toplamda sekiz tane fıstık örmüş oldum. Burada ipimi kesiyorum. Hemen beyaz rengime geçiş yaptım. Bir tane mor fıstık atlayıp sonraki yuvadan battım. İpimi sabitledim. İlmeğimi uzattım. Buraya bir tane fıstık örüyorum. Sabitleyip kapattım. Bir zincirimi çektim. İlmek uzattım. Tepesine bir, ilmeğimi doladım. Karşıya bir. İkisini birden sabitleyip kapattım. Bir zincir, ilmeğimi uzattım. Tepesine bir, ilmek doladım. Karşıya bir, ilmek doladım. İki tane fıstık atlayıp sonrasına geçiş yaptım. Tığımda üç tane açık fıstık var. Üçünü birden sabitleyip kapattım. Bir zincirimi çektim. İlmeğimi uzattım. Şöyle yakın tutmak istiyorum. Tepesine bir ilmek doladım. Karşıya bir. İkisini birden sabitleyip kapattım. Bir zincir. Tekrar tepesine bir, karşıya bir. İkisini birden sabitleyip kapattım. Bir zincirimi çektim ve ipimi kesiyorum. Mor renge geçiş yaptım. Bir tane beyaz fıstık atlayıp ipimi sabitledim. İlmeğimi uzattım. Hemen buraya bir tane açık fıstık. İlmeğimi doladım. İki fıstık atlayıp sonraki yuvaya batıyorum. Bir tane açık fıstık. Tığımda iki tane açık fıstık var. İkisini birden ters V şeklinde sabitleyip kapattım. Bir zincirimi çekip ipimi kesiyorum arkadaşlar. Bu işlemin aynısını diğer, bakın buradaki dilim araları için uyguluyoruz. Parçaların üzeri için işlem uygulayacağız. Hemen yine mor rengimi alıyorum. Bakın bir parça üzerinde toplamda beş tane beyaz fıstık var. Bir beyaz fıstık atlayıp tığımı geçirdim. İpimi sabitledim. İlmeğimi uzattım. Bir tane fıstık örüyorum. Sabitleyip kapattım. Bir zincirimi çektim. İlmeğimi uzattım. Tepesine bir ilmek doladım. Karşıya bir.
İkisini birden sabitleyip kapattım. Bir zincirimi çektim. Yine bu şekilde devam ederek iki fıstık üzerini de örüyoruz. Toplamda üç tane fıstık örmüş oldum. Burada ipimi kesiyorum. Sıramın sonunda yine bir tane beyaz fıstık kaldı. Beyaz rengime geçiş yaparak şöyle alalım. Bir tane mor fıstık atlayıp sonrasından tığımı geçirip ipimi sabitledim. İlmeğimi uzattım. Hemen buraya bir tane fıstık örüyorum. Sabitleyip kapattım. Bir zincir ilmek uzattım. Tepesine bir ilmek doladım. Karşıya bir. İkisini birden sabitleyip kapattım. Bir zincirimi çekip ipimi kesiyorum. Bakın, bir tane fıstık ördük. Bu işlemi de diğer parça üzerleri için örelim arkadaşlar. Hem dilim aralarını hem parçaların üzerini örelim. Sonrasında devam edeceğiz. Evet, şöyle göstermek istiyorum. Dilim aralarını ve dilim üzerlerini tamamladım. Şimdi mor rengimi alıyorum. Herhangi bir dilim üzerinden başlayabilirsiniz. Tığımı geçirdim, ipimi sabitledim. İlmeğimi uzattım. Bir tane fıstık örüyorum. Sabitleyip kapattım. Bir zincir, ilmeğimi uzattım. Tepesine bir ilmek doladım. Karşıya bir. İkisini birden sabitleyip kapattım. üç zincir çektim. Başını dolamadan dibine battım. İlmeğimi uzattım. Buraya bir tane açık fıstık. İlmek doladım. Karşıya açık fıstık. Yani bir beyaz, bir tane mor atlayıp karşıya batıyorum. İkisini birden sabitleyip kapattım ters V şeklinde. bir, iki, üç zincir, dibine başını dolamadan battım. İlmek uzattım. Aynı yere bir tane açık fıstık. İlmek doladım. Karşıya açık fıstık. İki fıstık atlayarak yapıyorum işlemi. İkisini birden sabitleyip kapattım ters V şeklinde. üç zincir, dibine battım başını dolamadan. Aynı yere açık fıstık. İlmek doladım, karşıya açık fıstık.
İkisini birden sabitleyip kapattım. Bir zincirimi çektim. Şöyle gösterelim. Burada üç zincir çekip dibine batacağız. Yanlışlık yapmayın. Ben şöyle göstermek için. Bakın bu şekilde bir sonraki köşeye kadar gelelim. Burayı tekrar göstereceğim arkadaşlar. Köşeye kadar geldim. Yine son olarak iki tane fıstık kapatıp üç zincir çekip dibine battım. Burada ilmeğimi uzattım. Hemen bir tane fıstık örüyorum. Sabitleyip kapattım. Bir zincir, ilmeğimi uzattım. Tepesine bir ilmek doladım, karşıya bir. İkisini birden sabitleyip kapattım. Bir tane kafes ördük. üç zincir çektim. Geri dönüp dibine batıyorum. İlmek uzattım. Aynı yere bir açık fıstık. İlmek doladım. Karşıya bir açık fıstık. İkisini birden ters V şeklinde sabitleyip kapattım. üç zincirimi çekip dibine battım. Bakın şöyle gösterelim. Bu şekilde tüm lifimizin kenarını çevreleyelim. Evet, sıramın sonuna geldim. Son olarak tepesine açık fıstık. İlmeğimi doladım. Karşıya açık fıstık yaparak ikisini birlikte sabitleyip kapattım. Bir zincirimi çektim. Burada ipimi kesiyorum. Ve diğer rengime geçiş yapacağım. İpi kestiğim yerden tığımı geçirdim. Hemen bir tane açık fıstık. İlmeğimi doladım. Karşıya bir açık fıstık. Karşıya derken iki tane fıstık sayıyoruz. İkisini birden sabitleyip kapattım. Bir zincir. İlmeğimi uzattım. Tepesine bir tane fıstık işlemi. Lifinizin dolgusundan bir fazla yapabilirsiniz. Direkt kapatıyorum. Sabitlemeye gerek yok. üç zincirimi çektim. Dibine batıyorum. Tekrar bir, iki, üç zincir. Başını dolamadan dibine battım. İlmeğimi uzattım. Aynı yere bir açık fıstık. İlmek doladım. Karşıya açık fıstık. İkisini birden ters V şeklinde kapatıp bir zincirimi çektim. İlmeğimi uzattım. Tepesine bir tane fıstık örüyorum. Direkt kapattım. üç zincirimi çektim, dibine battım. Tekrar üç zincir çekip fıstık dibine iniyorum. İlmek uzattım. Aynı yere bir açık fıstık. İlmek doladım. Karşıya bir açık fıstık. Karşıya derken iki tane fıstık sayıyoruz. İkisini birden sabitleyip kapattım.
Bir zincir, ilmeğimi uzattım. Hemen tepesine bir tane fıstık. Bunu direkt kapatıyorum. Sabitleme de yapabilirsiniz. Seçim sizin. üç zincirimi çektim. Fıstık dibine. Tekrar üç zincir çektim. Fıstık dibine batıyorum. Bakın şu şekilde. Yani bir önceki sırada yaptığımız işlemin aynısını tekrar etmiş oluyoruz. Tek fark, iki tane fıstık kapattıktan sonra minik minik toplar uyguluyoruz. Sıramızın sonuna kadar kenar işlemini de tamamlayalım. Evet, lifimi tamamladım arkadaşlar. Boyut olarak oldukça ideal. Elinizde artık kalan ipler varsa da değerlendirebileceğiniz kolay kullanışlı zebra lif serisinden bir çalışma yaptık bugün. Bizleri takipte kalmayı unutmayın. Yorum ve beğenilerle aynı zamanda videolarımı sizler de sosyal medya hesaplarınız üzerinden paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Bugünlük bizden bu kadar. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.